Arkadaşlar merhaba. Prensesimin kanalına hoş geldiniz. Prensesim şu an 1,5 yaşında, hamile. Önceki videomuzda da belirtmiştik bunu. Şimdi bu videomuzda hamile kedi bakımı nasıl olur? Nelere dikkat etmeniz gerekir? Neler yapmanız gerekir? Kedimizde ne gibi değişiklikler vardır? Bunları canlı olarak yaşadığımız için örnekleriyle ben size anlatacağım. Bildiğiniz gibi Meo'yu çok sever. Yemeğinden sonra tatlı niyetine yer. Bu onun için bir vazgeçilmezdir. Gördüğünüz gibi bunun için biraz delirir. Şimdi Prensesim 1,5 yaşında ikinci kızgınlık döneminde çiftleştirdik. Yani hemen hemen bir yaşını geçmişti. Kızgınlık döneminde eş adayını seçtik. Biliyorsunuz kendi Scottish Fold cinsiyle çiftleşemediği için British cinsi kedilerle çiftleşiyor. Nedenini soracak olursanız kendi Scottish cinsleriyle çiftleştiği zaman sakat yavru doğurma oranı çok yüksek oluyor ve hastalıklı oluyor. Renk olayını söylemiyorum. Yani grisi, siyahı her türlü şeyle çiftleşebiliyor. Şimdi nasıl bir yavru çıkacak onu bilmiyoruz. Kızgınlık döneminde sabahlara kadar bağırır gece. Kızgın olduğunu her şekilde anlayabilirsiniz. Elinizi sevdirmek için vücuduna attığınızda kızgınlık dönemine girdiğini kendisi belli eder. Ondan sonra erkek adayıyla anlaşırsınız, gönderirsiniz. Hemen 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 10 gün, 15 gün civarında bir kızgınlık süresi vardır. Çiftleştikten sonra kızgınlık belirtileri geçer. Kızgınlık dönemi geçtikten sonra kediniz eve döner. Eve döndükten sonra da ilk zaten 15 gün, 20 gün belli olmaz. Belli olması için veterinere götürmeniz gerekiyor. Tahlil yaptırmanız gerekiyor. Ultrasona geçmesi gerekiyor. Ama sabrederseniz, beklerim derseniz de bir ayı geçtikten sonra, ortalama 30 gün geçtikten sonra karnı büyümeye başlıyor. Karnı büyümeye başlayınca siz zaten anlarsınız tavırlarından, hareketlerinden, yemesinden, içmesinden. Yemesi biraz daha fazlalaşıyor. Yani hemen hemen 2 katına çıkıyor. Hareket kısıtlılığı geliyor. Fazla hareket etmiyor. Uykuya çok düşüyor. Sürekli karanlık yerlerde, yani koltuk altlarında, sandalye altlarında, kanepelerin altlarında, yani karanlık bulabildiği her yerde kediniz uyku moduna geçiyor. Erkekten geldikten sonra, erkek kediden geldikten sonra kediniz artık bu hareketleri, bu tavırları sergilemeye başlayacak. Fazla yemek yiyecek. Tabii yemeğini de ona göre ayarlayacaksınız. Sevmesi veya size yaklaşması çok farklı olacak. Size daha çok fazla ilgi duyacak. Aileden bir kişiyi özellikle kendine lider seçer. Onun yanından hiç ayrılmaz. Bizde de kızımdır zaten. Sürekli kendi yanında durur, sürtünür, yemeğini ister. Sürekli yemek ihtiyacı olur zaten.
Şimdi erkek kedinin de babalık hakkı olan bir şey vardır. Bu kedi sahipleri bilirler. 4'te 1, 5'te 2, yani 4 tane kediniz olursa yavru kediniz, bir tanesi babaya gönderilir veya onlar isterler. Zaten siz bunu gönderirken verirken konuşmuşsunuzdur, konuşursunuz. Konuşmanız gerekir. Özellikle bunu konuşun. Yani yavruları olduğu zaman 4'te 1 vereceğinizi, 5'te 2 vereceğinizi. Seçimine gelince erkek dişi olarak onların alacağına göre ya onu aranızda belirlersiniz. O kadar sıkıntılı bir şey olacağını zannetmiyorum. Ama erkek kedi sahibinin hakkıdır bu. Bunu vermek zorundasınız. Yemesine gelince işte vitamini vardır hamile kedilerde. İlk yemeğine gördüğünüz gibi demir çinko karışımlı özellikle vitaminli bir tane şeyimiz var, ilacımız var. Az bir çay kaşığı yemeğin içine bunu karıştırırsınız. Bütün yemeğini vermeden önce. Önce bunu yer. Sonra işte 2 kaşık, 3 kaşık yavru kedi mamasıyla, yaş mamasıyla yetişkin yaş mamasını biz karıştırıp öyle veriyoruz. Niye öyle veriyorsunuz derseniz yavru kedi yaş mamaları vitamin olarak da çok fazla olduğu için enerjisi, ikisini karıştırıyoruz. Hamile olduğu için enerjisini çok fazla tüketiyor ve yavrular sağlıklı olabilmesi için bu şekilde beslemenizi tavsiye ediyoruz. Biz bu Covid-19 hastalığı süresince evde kal çağrısına uyduğumuz için dışarıya çıkamadık, veterinerine götüremedik. Bu hastalıktan önce götürmüştük. İç dış parazitlerini yaptırdık. Bütün kontrollerini geçirdik. Hatta o zaman da hamileydi. Ultrasona falan daha erken olduğu için sokturmadık. Sonrasında da dışarıya çıkıp da baktıramadık. Sadece süreci gözlemleyebildik. Şimdi kedimiz hemen hemen birkaç gün içerisinde doğurmak üzere. Doğurduğu zaman da videolarını çekip sizlerle paylaşacağız. Şimdi son bir haftaya girdiğimiz zaman kedimiz, yani prensesimiz daha karanlık, daha kuytu, daha sessiz yerleri aramaya başladı. Aslında onun için yaptığımız yerler vardı. Onun için hani doğurabilme ihtimali olan yerleri kendimiz güzelce dezenfekte edip yerlerine işte kumaşlarını yerleştirdik. Daha rahat doğum yapabilmesi için. Ama o sürekli farklı yerler aramakla meşgul. Şimdi kafamızda belirli odalarda işte kendi evinin altındaki yerlerden hariç kendi kafasına göre belirlediği yerler var. Şimdi oralara yöneldik. Fazlasını sıkmak istemiyoruz. Sürekli işte gidip kontrol ediyoruz falan. Tabii Doğum anı yaklaştıkça bunda kasılmalar başlayacak. Artık karnı bayağı yuvarlaklaştı. Doğum zamanı gelmeye başladı. Yavruların karnında oynayabildiğini elimizde tuttuğumuz zaman hissedebiliyoruz. Bu da ayrı bir heyecan, ayrı bir mutluluk. İnsan daha heyecanlanıyor. Yani gün sayıyoruz ama siz bize sorun, daha çok heyecanlanıyoruz. Şimdi kendini sevdirmesinden ziyade haftada en az bir kere kedinizi şu tarakla taramanız gerekiyor. Bizim prensesimiz taranmayı hiç sevmiyor. Ama taranmak aynı diğer hayvanlarda görüldüğü gibi tımar olarak düşünün. Rahatlıyor. Üstündeki ölmüş kalıntı tüyleri temizleyebiliyor. Siz mümkünse haftada 2 sefer ama kediniz istemiyorsa, ki genelde sevmezler, haftada bir sefer temizlemeniz gerekiyor. Vitaminini söylemiştik. Vitaminini her sabah yediğinde vermeniz gerekiyor. Yavrular sağlıklı olabilmesi için. Ve dediğim gibi geçenki videomda da göstermiştim eldiveni. Severken mutlaka mutlaka bunu elinize takın. Tarakla taramadan önce bununla bayağı bir sevin her tarafını. Zaten tüyleri toplanacaktır. Tüyleri de toplanınca yumak halinde alabiliyorsunuz. Tüylerin bize bir zararı var mı? Bu zamana kadar hiçbir zararını biz ailecek görmedik. Yani çok nadirdir. Halk arasında çok yaygındır. Yok kedi tüyü yutarsanız şöyle olur böyle olur falan. Kedinizin özellikle aşılarını zamanında yaptırın. İç dış parazit aşılarını. Eğer aşılarını yaptırırsanız size tüy yutsanız da hiçbir zararı olmayacaktır. Yutsanız dahi aşılı olduğu için bir mikroba karşı maruz kalmayacaksınız. O hastalık olan insanlar genelde aşılar yapılmamış hani kötü durumdaki hayvanların tüylerini yutmaktan meydana geliyor. Buna çok özen gösterin, önem gösterin. Çünkü bir tane kendinize çok yakın bulduğunuz, sevdiğiniz veya anlaşabileceğiniz bir veteriner arkadaş bulun. Veterinerler her yerde vardır. Bir tanesiyle kalmayın, birkaç tanesine götürün. En mantıklı olanına, içinizin yattığını, elektrik alabildiğiniz bir veterinere bunu rahatlıkla gidip yaptırabilirsiniz. Kartını çıkartabilirsiniz. Zaten pek pahalı da bir şeyler değil. Fiyatlarını ileriki videolarımızda paylaşırız. Pek yani veteriner bakım ve kontrolleri çok pahalı bir şey değil. Ucuzdur. O konuda müsterih olun. Sonra bu hamilelik süresi 60 gün falan, işte 55 ile 70 gün arası da normalde 60-61 günde doğurması bekleniyor. Bizimki hemen hemen 60. güne girdi. Şimdi ortalama bir batında, yani ilk doğumlarında 4 yavru oluyor. Ama şöyle bir şey var, 5 tane de olan var. Irkına göre, cinsine göre bu değişiyor. Beslenmelerinde öncelikle bir veterinere danışmanızda tabii ki fayda var ama bunu yaşamış insanlardan, yani bizim gibi insanlardan bilgi alaraktan da yaparsanız, yani görmek daha farklı oluyor. Yani duymak daha farklı oluyor. Bu işi yaşamış insanlarla konuşmak daha farklı oluyor. Kuru mamaya geçişleri sürekli yaş mama vermeyeceksiniz. Günde bir defa verseniz yeterli oluyor. Çünkü sürekli yaş mamaya düştüğü zaman kuru mama yememeye başlıyor.
Kuru mamayla yaş mamayı birbirine fazla karıştırmamaya dikkat edin. Genelde kuru mamasına gitsin, kuru mamasını yesin ama ödül olarak da yaş mamalarını verin. Yaş mama vitaminleri açısından çok önemli. Suyuna ve yemine gelince suyu çok taze olmalı. Kediniz bunu çok seçecektir ve her kedi bunu seçiyor. En az günde 2 sefer suyunu değiştirmeniz gerekiyor. Siz bunu günde 2 sefer değiştirin. Su içme alışkanlığını kazandırın ve dediğim gibi iki günde bir sabah ve akşam olmak üzere değiştirin. Yoksa kediniz suyu içmez. Kediniz suyu içmezse kendini temizlemez. Kendini temizlemeyince de kediniz pis pasaklı bir hal almaya başlar. Bunu zaten gözlemlersiniz. Kedinin kendi şeyinden de mesela tüyü uçar, pislik uçar, suyunun sürekli, sürekli dezenfekte olması gerekiyor. Sonra her gün dediğim gibi şu şeyle sevebilirsiniz. Tüylerinin fazla olmaması için o temizleme şeyler vardı. Geçenki videomuzda göstermiştik. Her taraftan toplayabilirsiniz tüylerini falan. Tırnaklarına gelince o dışarıda internette satılan tırnak makaslarını pek sevmedi. Bundan önceki kedimiz de sevmedi. Bu prensesimiz de sevmedi. Çok tuhaf bir şeydir. Kesmesi çok zordur onda. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim tırnaklarımızı kestiğimiz bir tırnak makası. Biz bunu alıştırdık. Severek, okşayarak, patilerini severek, konuşarak, kedinizle ilgilenerek rahatlıkla kesebilirsiniz. Çok da kolay kesebilirsiniz. Kedinizin tırnaklarını kesebileceğiniz yerler bellidir. Zaten beyazla siyah birbirinden ayrılır. Çok dibinden de kesmezsiniz. Çok da ileri bırakmazsınız. Bu alıp sevdiğiniz zaman huysuzluk yapacaktır. Üstünüze tırmalayacaktır. O zaman canınızı yakmaması açısından iyi bir yöntem. Dediğim gibi şu tırnak makasıyla rahatlıkla kesebilirsiniz. Patilerini, kulaklarını şeyle, gel kızım. Temizliğine gelince bizim temizliğimiz, şöyle dur kızım. Çok basit bir yöntemle oluyor. Bir tane işte fincan suya sirke, 2 çay kaşığı sirke atıyorsunuz. Patilerini, kulak içlerini, burnunu temizlerseniz mikroplarından arınmış oluyor. Onun kokusunu pek sevmez ama siz sildikten sonra kendi sizin sildiğiniz her yeri yalayaraktan her tarafı kendi dezenfekte eder. Sonrasında anlatacağım bir şey kalmadı. Ne yapayım, ne anlatayım şimdi?
Teşekkür edebilirsin artık herhalde.
Dur.
Prensesi biraz bu tarafa mı çevir?
Prensesim, şimdi anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Prensesin karnını da görüyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir hal aldı. Toz topalak oldu. Biz de bunu çok seviyoruz zaten. Şu an gördüğünüz gibi yavrular hemen hemen son haddinde. İnşallah çıktığında bütün yavruları hepsini tek tek göstereceğiz. Yavru kedi bakımı nasıl olur, yemesi nasıl olur hepsini diğer videolarımızda anlatacağız.
Bunları tecrübe ederekten anlatıyoruz ve birebir sizinle paylaşarak anlatacağız. Dediğim gibi bir kedi sahibi olmak çok güzel bir duygu. Kendi yavrularınızdan, kendi çocuklarınızdan ayırt etmezsiniz. Hatta bunu daha çok seversiniz. Hatta ben yemeklerini, şeylerini bittiği zaman kendi çocuklarımı daha iyi takip ederim. Hemen koşarak giderim. Bütün yemeklerini, yemlerini, ne varsa sevdiği her şeyi alırım. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Diğer videolarda buluşmak üzere. Lütfen evde kalın.